Dolar T L tarafında bir yatay süreç var ama artık desteğe yaklaşıyoruz. Bu kritik. Neden kritik? Şurada kırdığımız destekten sonra bakın şöyle geldik. Maviye normalde değebilirdik, değmedik. Yataydan gidiyoruz. Peki bu yataydan gitmenin sonucu bize neyi getirir? Birincisi, şurada değdiğimiz takdirde yukarı yönlü bir hareket gelebilir. Bu da yakın zamanda aşağı yukarı bir hafta içerisinde gerçekleşebilir. Bayram öncesi biliyorsunuz dolarda bir yukarı yönlü hareket olması normal. Nereye kadar maksimum olur? otuz üç seksen. otuz üç seksene gider mi bu havada? Biraz zor ama en azından bir talep olacağını söylemek mümkün. Burada yukarı yönde gitmeyip de aşağı kırarsa ne olur? O zaman da otuz bir T L hamlesi başlar. Bu rakam için kritik seviye ne? otuz iki on altı. Peki biz buluttan bahsetmiş, bulutun üzerinde kırılım yaşayabilmesini konuşmuştuk bir önceki haftalarda. Peki neden bu kırılım olmadı? Bakın Merkez Bankası'nın ben burada alımı yavaşlatmasını bekledim ama alımı yavaşlatmadı, hatta artıya geçti. Dikkat edin, rakamlar hep buluta değdiği rakamlar. Buranın altına geldiği takdirde, rakam olarak söyleyeyim, şuradan başlayalım. otuz iki on dördün altına geldiği takdirde otuz bir yirmi yediye gelmesi lazım. Ama şimdi altmış yetmiş milyar dolar satıldığını düşünürsek, ona rağmen düşmediğini düşünürsek Merkez Bankası alımı yavaşlatmadıkça düşmeyecektir. Ama alımı yavaşlatır ya da Merkez Bankası elini çekerse bu gerçekleşir. Peki çekmezse ne olur? O zaman da dolarda artık yukarı yönlü bir trend başlama eğilimi olur. Bu da doların kendisini otuz üçün üzerine atıp orada bir süre beklemesiyle karşımıza çıkabilir. Bu yüzden yukarı yönlü hamlenin gelebilme ihtimalini de göz ardı etmiyorum. Haftalıktaysa yatay hamle ve dört ay diye konuşmuştuk. Bu dört ay aslında yazın sonuna kadar. Yazda dolar bolluğu olduğunu bildiğimiz için çok sert yukarı hareket beklemiyorum. Burada yatayı sağladınız ve desteğe geldiniz. Buradan itibaren yukarı yönlü hareket gelme potansiyeli yüksek. Bu da enflasyonun düşüş hızına bağlı olarak etkisini gösterecektir. Enflasyon beklendiği kadar düşmezse dolar T L'deki hareket yazın sonuna doğru gerçekleşmeye başlar diye düşünüyorum. Aylık grafikte ise yine aynı durum söz konusu. Bakın şöyle biraz genişletelim. Şu ince mavi çizgiyi görüyorsunuz. O çizgi trend çizgisi. Trend çizgisinin yükselen trend çizgisi olarak düşün. Böyle geldiği zaman aşağı yukarı beş ay olarak söylemiş. beş ayda bu trend çizgisine yatayda çarpıyorsunuz. Görüldüğü gibi daha önce atak yapmasını on dokuzlardan otuza gitmesini sağlayan trend çizgisi bu. Bu yüzden buradan bir hareket gelmeli. Yani dört beş ay içerisinde bu hamle beklenebilir.